Günaydınlar, YouTube'un en hoş kanalına hoş geldiniz. Sabah saat şu an 5.30 civarı. Bugün kuzenlerimle, dayılarımla balığa gideceğim. Balık tutma vlogu çekeceğim. Çeşitli eğlenceler yapacağız. Balık tutma vlogu çekeyim dedim. En azından eğlenceli vakitlerimi sizinle paylaşırım. Videomu izlemede kalın. Ben hazırlandım. Şimdi onları bekliyorum. Beraber gelecekler, çıkacağız. Sabah oldu, yani güneş doğdu. Ben hala bekliyorum. Bakalım gelecekler inşallah. <laughs> Şöyle çekeyim. Güneş de doğdu. Beklemedeyiz. Sabah 6'yı 10 geçiyor şu an saat. Biraz geç kalacakmışız. Geç kaldılar. Ben de çay ve gömbe yiyorum. Onları bekliyorum. Birazdan gideceğiz. İzlemede kalın. Ve aldılar, yolculuğa çıkıyoruz. Ahmet abi. Arkandayım. Seyit abi. Kopuyor muyuz? Şimdi yola çıktık. Baraja doğru gidiyoruz, Aslantaş Barajı'na. Umarım balıklarımız bugün bol olur.
Yine bir pazar sabahı. Koyulluk yollara. Rastgele.
Hadi bakalım.
Allah belanı.
Sıcak çaylarımızı içerek gidiyoruz.
Sen balıklara gel gel nasıl yapılıyor onu biliyor musun?
Biliyorum hocam.
Günaydın kardeşim.
<laughs> Günaydın Seyit abi, afiyet olsun.
Kastamonu.
He, Kastamonu Kalesi.
Kastamonu. Buraya kırıyoruz mekanı. Yumurta kırıyorsunuz Seyit abi.
Kanka yumurta kırıyoruz bunun içine. Balıkların damak tadına göre hareket etmek zorundasın, yoksa balık tutamazsın.
Sen bildiğin pasta yaptın. <laughs> Kabartma tozu, vanilya falan. Kolay gelsin Ahmet abi.
Çöplerimizi doğada bırakmıyoruz. Sağ ol Türkiye.
Ya Allah, ya bismillah. Siftah benden bereket Allah'tan, hadi bakayım.
Ya Allah.
Hadi bak.
Şimdi vurdum tin tin ettirir.
Tam attım. İyi attım.
İyi yaptın.
İşte izlenecek video.
Çekmiş ya. Olur böyle kazalar her zaman olur.
Geçen de bir tane öyle yolladı oğlum.
Hadi rast gelsin.
Dayım şu an demliksiz çay demlemeye çalışıyor semaverde. <laughs> Başarabilecek miyiz Hakan dayı?
Kesinlikle başaracağız.
Başaracaksın şampiyon.
Survivor bizden sorulur.
<laughs> Acun abi bizi seneye Survivor'a al.
Önce sana içireceğim. Sana bir şey olmazsa biz içeceğiz.
Tamam. <laughs> Atıyor musun Seyit abi?
Bunu da sallıyoruz kanka.
Hadi bakalım.
Cuk oturdu.
Cukkadanak.
Balığın kafasına düşüyormuş. Balık birazdan sırt üstü çıkıyor suyun üstüne.
Hayvanın kafası yaralı.
Dayımın ince esprileri. <laughs>
Aha kafası yaralı diyor.
Benim bile yiyesim geldi. Hangi balık gelmez bu?
Solcan sandviç.
Çok güzel.
<laughs> İnşallah gitmez bu sefer. <laughs>
Kapanıyor diyorum ya, bu oltalarda bugün bir şey var abi.
Güzel.
Ha, 10 numara.
Çok güzel yere gitti. Gençler bu arada hepinizin babalar günü kutlu olsun.
Eyvallah. Eyvallah ya.
Hayaller balık tutup balık yemekti. <laughs> Ama çay, simit.
Çay simite kaldık.
<laughs> Afiyet olsun. O tarafta balık çıkmadı. Bayağı bekledik, şansımızı denedik. Bir de bu tarafta şansımızı deneyelim dedik. Hadi rast gelsin dayıcan.
Reis geliyor da.
Hadi bakalım.
Oradan kaçırmazsak iyi olacak.
Az yaklaş.
Hakan yakala, aşağı gitmesin.
Gitmez gitmez. Aha, sazan mı lan bu ya?
İlk balığımız hayırlı olsun.
Evet.
Of.
Sazan hacı abi.
İkinci balığımız günün.
Oo, Sazanüs Hakan. Ha. Sazan.
Aynen.
Ana.
Bacanak.
Tebrikler.
Aynen 10 numara.
Bunları biraz bastırmak.
Şu ana kadar iki tane yakaladık.
Çok kalın.
At da şey çatalla var.
Köfteler.
Ana. Uf, köfteler iyi görünüyor.
Öbür ekmek mi?
Bir de sucuk mangal mı yapacağız Seyit abi?
Evet.
El yapımına benziyor.
İlişkin mi diyor ne diyor? İlişkin dedi.
İlişkinse tamam.
İlişkin dedi.
Kadirli sucuğu mu?
Hı. Aç ayı.
Balık tutamaz. <laughs> Devam ki.
Ateşi çabuk kanalıma.
Vay.
Evet Seyit abi, açıklamanı bekliyoruz.
Aç karnımızı doyuralım, ne yapalım ya?
Allah be. Kardeş balık bahane, köfte ekmek, sucuk ekmek şahane.
Köfte, sucuklar.
Hı hı.
Oo, canlıymış hacım.
Oh.
Afiyet olsun.
10 numara.
Burası Osmaniye'nin Aslantaş Barajı. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Çok kötü.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsun.
Görüyorsunuz çok kötü. Anlatmaya <laughs> Sular çekilmiş arkadaşlar. Burası normalde şu gördüğünüz yerler, tarlalara kadar, yani şu ağaçlara kadar su doluydu burada. Baraj çekilmiş. Biz de oltalara attık. Ekip orada. Oltalara attık, bekliyoruz ama balık yok gibi ya bu sefer. Bayağı şanssız olduk. Herhalde vlog çekeceğim diye.
Lan beni niye aramıyorsun?
Vlog çekeceğim diye. Sadece iki tane balık tutabildik.
Evet, ekip burada. Oltaları bıraktık.
Manzarayı izliyoruz.
<laughs> Buraya kadardı. Balık tutamadık ama en azından yani gezmiş olduk. <laughs> Piknik tadında bir
Balık tutamadık denmez ki ondan.
buranın havasını almış olduk.
İki tane balığımız var ha.
İki tane sazan balığı tutmuş olduk ya.
Kazanımız var.
Yine o da yeter işte tadımlık. <laughs> Evet, sosyal bir mesaj. Ateş yaktıktan sonra piknikte lütfen ateşinizi söndürün. Öyle gidin. Biz de şimdi toparlanıyoruz ve gidiyoruz. Ve bizim balık tuttuğumuz yer. Bu da piknik yaptığımız yer. Evet. Balık tutma videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Seyit abim, Ahmet abim ve Hakan dayım, biz eve kaçar. Görüşmek üzere. Videoyu izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.